Papa'nın İznik'e gitmesi. Hem Fatih Sultan Mehmet hem de Atatürk Papa'nın İznik'e gelmesini engellemiş.
Allah aşkına biriniz bunun belgesini görebilir miyim dedi mi? Ulan Fatih batmış, bitmiş, yok olmuş olan Ortodoksluk Patrikhanesini İstanbul'da kuran adam Havaryun'un kilisesi Giovanni Scognamiglio Gennadius'a verdi. Al burayı patrikhane yap dedi. Şimdi sen olmayan bir kurumu ayaklandırıp yapan Fatih'e Papa'yı, Patriği kabul etmiyor mu diyorsun? Ya çok aptalsın ya. Benim kızdığım bu yalanı söyleyene değil, yalanı yiyenlere kızıyorum.
Nere değil mi?
Çok safsınız be kardeşim. Fatih Patrikhaneyi ve patriklik makamını ortaya attı. Yoktu öyle bir patrikhane. Sıfırdan üretti. Ermenilere patrikhanelik verdi. Sen şimdi olmayan bir Ermeni patrikhaneliğini yapan, yıkılan Ortodoks patrikhanesini bir daha sıfırdan üreten Fatih Sultan Mehmet'e Papa'yı kabul etmedi diyorsun. Papa'nın Türkiye'ye gelmek istediğini, Atatürk'ün reddettiğini söyleyen ahmaklar da Papa bize karşı saldırmadı, savaşmadı Enes. Kurtuluş Savaşı'nda. Kim savaştı? Yunanlılar.
Yunan.
Kimdi onun başındaki adam? Venizelos. Bizim şu an baş düşmanımızı görüyorsunuz. Kolunda İsmet İnönü'nün karısı. Pardon da Venizelos'tan daha mı zarar verdi Papa Türkiye'ye de Papa'yı kabul etmiyoruz? İngiliz kralı Türkiye'ye gelirken cami minarelerinde hoş geldin kral yazan mahyalar vardı. Allah aşkına cami mahyalarında welcome diyerek İngilizleri karşılayan Venizelos'un koluna karısını takanlar mı Papa'ya gelme izni vermediler? Siz ne saçmalıyorsunuz? üç beş aptalın uydurduğu bu yalana inanan Atatürkçüler ve muhafazakarlar var. Ya Papa Vatikan Devlet Başkanı kardeşim. Meloni'den farkı yok bu anlamda. Veya Trump'tan farkı yok. Adam devlet başkanı. Elbette ki Recep Tayyip Erdoğan tarafından karşılanacak. Devlet başkanı bu ya. Beğen ya da beğenme. Ben beğenmiyorum. Ne önemi var İznik'in? İki tane önemi var. Bugünkü İncil'in oluşumu ve Tanrı'nın oğlu İsa'nın varlığı İznik Konsülü'nde ortaya çıktı. Önemli mi? Bu yüzden vasiyet etti oraya git diye. Ne var lan bunda? Allah aşkına ne var burada?
Ya
Ortalığı inletiyorsunuz ya.
yok yok.
Arkadaş her şeyden komplo çıkartıyoruz. Ya yok yok vallahi yok ha. İnanmayın bunlara kardeşler. Bir rahat durun.